Hepinize cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abime Freddy'nin ikinci bölümünü öğretiyorum. Abi kendi isteğiyle geldi, yani zorlamadım. Emin olabilirsiniz.
Kesinlikle. Buradan bir pezevenk ya.
<laughs>
Arkadaşlar selamun aleyküm. Yine cümleten ben herkese hoş geldiniz. Yine ben geldim. Yine her zamanki gibi neşe katmaya geldim. Bu pezevengin kanalına abone olmayı unutmayın. Like atın videoya. Birazcık abonesi çoğalsın yani.
Arkadaşlar başlayalım mı? Başlayalım.
Bu oyunu bir bokuma bilmiyorum ha yani. Bundan da emin olun.
Arkadaşlar gerçekten abim böyle oyunlardan nefret ediyor. Hatta beni neredeyse dövecekti videoya soktuğum için onu. O kadar nefret ediyor.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Aa bu ne lan? Burada gizli ayılar var sanki.
Bak abi burada oyuncaklar var. Görüyorsun.
Oha lan bu bizi yer.
Burada
Oo pizza, pizza yiyelim hadi.
Abi burada bir tane daha oyuncak var. Buradaki resimler oyuncak resimleri.
Bunlar şimdi kamera mı?
Abi bu da orospu çocuğu.
Kamera mı yani?
Evet, kameradayız.
Ben bu kameraya
Böyle izleyebiliyoruz canavarları da.
Ben nerede canavar? Aa Freddy. Bu Freddy değil mi?
Evet, ayıcık bomba diyorum ben ona.
Ben ona ayıcık orospusu diyorum.
Böyle abi işte.
Tamam şimdi nasıl oynanıyor bu?
Bak bu eski, birinci bölümden kalma. Bu eski Bonnie. Bak abi bu da eski Freddy.
<gasps> Geliyorlar.
Nerede lan? Burada birkaç tane daha olması lazım.
Bak oraya gitti.
Bak abi burada yeni, onların yeni hali.
Oha. Oha.
Bak yeni
Arkadaşlar bunlar bizi mahvedecek.
Burada orospu çocuğu var. Abi bak şuradaki müzik kutusunu doldurmazsak. Hayır. İşim var, video çekiyorum. Arkadaşlar bu müzik kutusunu doldurmazsak eğer boku yiyoruz abicim. Burada bir tane orospu geliyor, bizi güzel güzel yavru yavru yapıyor şu an. Burada ne var? Ne lan bu?
İnek
Ay galiba şu pembe şey. Abi ne yaptığını ben de bilmiyorum.
Bence inek var.
Harbi.
Oyun nasıl başlıyor? Ben hiçbir şey anlamadım yani. Bu kamera mı izliyoruz? Ne yapıyoruz anasını?
Abi her zaman dolduracaksın. Her zaman bu kamerada kalacaksın. Bak arkadaşlar cam 05'te ya da cam 06'da bir canavar olsa ya da şuradaki büyük alanda bu yazının hemen üstündeki yerde bir canavar olursa bizi orada güzel güzel yağlı yavaş yapmayı bekliyor.
Bir canavar var demek.
Yağlı yağlı vardım çıkarttım.
Bak abi. Abi bak şuna basarsak etraf bakabiliyoruz buralara.
Hı.
Canavar var mı diye. Şu kırmızı şey de maske.
Tamam.
Bazı canavarları maske sayesinde etkisiz hale getirebiliyoruz. Aa bakın Bonnie hareket etmiş. Bak gördünüz mü? Bize bakıyor galiba.
Evet.
İlk gecemiz kolay geçer her zaman.
O oyuncak oyuncak.
Arkadaşlar abim oyunu bilmediği için böyle biraz
Lan yürü git lan, ben bu oyun ustasıyım lan. 5 yıldır oynuyorum lan.
arkadaşlar kafadan atıyor yani ilk defa görüyor bunu.
Arkadaşlar bu Eymen mal ya. Bak şimdi ben hepsinin ismini biliyorum. Şu civcivin ismi küçük yumurta. Şunun ismi ayıcık. Bunun ismi tavşan peni. Bunun ismi ördek kafası. İşte onun ismi de camcı amcı yani pizzacı.
Arkadaşlar ben ona bir tek Freddy'yi öğrettim. Onun için hiçbir şey öğretmedim. O yüzden kafadan atıyor.
Arkadaşlar siz oyuna devam edin. Ben bir su içip geleceğim.
Abim su içip geliyormuş. Arkadaşlar şu anlık çok kalitemiz yok bakın hatta. İkinci güne geçtik arkadaşlar abim. İkinci gün işte çok da zor değil. Bip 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 bip. Siktir git ya bu orospu arkadaşlar arıyor arıyor. Fazla bir şey söylemiyor. Şuradaki ne ama onu tam göremiyorum. Burada değişik bir resim var.
Tekrardan geldim arkadaşlar.
Abi ne taşıyor taşıyor reklam mı?
Oğlum ne de şu ayıp ya, ne diyorsun ya, görüyor musunuz?
Lan ben mi diyorum kendim diyor. <laughs> Arkadaşlar abim de biraz şey.
Bu arada PUBG videosu gelmesini istiyorsanız videoya bir pandik atın.
Arkadaşlar like atın demek istedim. Pandik yok.
Pandik pandik. Bak aynı böyle.
Götüme vurmazsan iyi olur. Arkadaşlar Dragon'u öldürdüğümüz videosunu gelmesini istiyorsanız abi.
Drago mu? Tam evi.
Ya abi o değil, Drago var ya hani bizim PUBG'de öldürdüğümüz.
Oo Drago.
Arkadaşlar abimle birlikte onu öldürdüğümüzün videosu gelmesini istiyorsanız siktir.
Arkadaşlar o Drago değil, vampir. Vampir olsun.
Lan dur dur ben de korktum.
Geldi. Domuz.
Oğlum korkutma beni de ya. Hiçbir şey gelmiyor.
Eyme, eyme, eyme.
Lan ben Bonnie geliyor.
Eyme.
Dur dur.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Arkadaşlar
Eyme bak gelirse altıma sıçarım, haberin olsun.
abi Bonnie gel. Anne gel oğlum çocuğu.
Ne oldu? Dur lan. Arkadaşlar bunu taktik böyle 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Kapatıyoruz. Yine 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Gitti şimdi. Lan o ne? Bir şey var orada. O ne lan? Ananı. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar ben altıma sıçacağım bu oyunu. Ne?
Bonnie, Bonnie. Aha orospu çocuğu gelmiş. Bakın.
Ödüm koptu.
Siktir.
Hadi hadi.
1, dur, 2, 3, 4,
Eymen. Eymen. Çok korkuyorum. Sen beni niye buraya bulaştırdın?
5, 1, 2, 3, 4, 5.
Ay.
Ananı. 1, 2.
Arkadaşlar ayı kafası geldi.
Arkadaşlar sıkıntılı eller, sıkıntılı eller. Korkmaya başladım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben de korkuyorum arkadaşlar. Niye beni bu işe soktun ama?
Gitmedi Freddy.
Eymen beni yer.
4, 5.
Eymen ne olur Eymen korkuyorum Eymen.
Uy!
Oh.
Zor zor geçtim oğlum.
Yes. Yes adamsın lan. <laughs> Kimse yapamazdı arkadaşlar bunu.
Arkadaşlar. Freddy. Ya arkadaşlar o kadar değil.
Ödüm koptu.
Ananı. Arkadaşlar beklediğimiz yere geldik. Korkuyorum. Çıka. Yok ya alt bir canavar ne olacak sanki. Abi onlara benzemiyor bunlar. Baksana şuna. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yine
Arkadaşlar. Ben bu arada Freddy'yi nasıl kaçıracağımızı unuttum. Arkadaşlar korkmaya başladım. Gerilim geliyor bana.
12. saate geldik.
Üçüncü gün. Arkadaşlar oyunu bitirelim zaten. Siktir git yine aradı orası. Arkadaşlar şurada sıkıntılar var. Büyük sıkıntı. Ben şu balon boys'tan nefret ediyorum. Tam bir orospu çocuğu. O balon boys gelmesin de ben gidiyorum. Video çekiyoruz abi.
Geldi. Ya o kadar çabuk gelmezsin anasını satayım. 1
Eymen ne olur kurtar beni Eymen.
2 3 4 5 1 2 3 4 5.
Eymen ödüm kopuyor Eymen. Eymen yapma Eymen ne olur.
Siktir.
Onun nikahını.
Böyleyiz arkadaşlar. Taktik bu. Anladınız mı? Siktir gene geldi köpek. 1 2 3 4
Arkadaşlar sessiz olun, bu oyunu oynamam. Ne olur, ne olur arkadaşlar.
5 1 2 3 4 5. Öldüm. Ölmedim. Siktir. Sus. Sus. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5.
No, hayır, yapma, yapma, hayır.
Takamadım, öldüm değil mi? Bakmayacağım, bakmayacağım. Bakma, korkarsın.
Bakın.
Geberdim.
Eymen kapat oyunu. Kapat.
Dur dur, devam edebiliyoruz he.
Kapat lan oyunu. Kapat yok. Kapat lan.
Aynı şey.
Kapat lan videoyu.
Sana dedim, sana dedim ama.
Kapat lan.